Aşık dediğin Mecnun misali kör kör, ne bilsin alemde mevsimi.
Ne güzel şey seni seviyorum demek, sevdiğini söyleyebilmek ne güzel. Her baharda, gece gündüz, her saniye. Seni seviyorum, seni seviyorum, seviyorum seni diyebilmek ne güzel.
Bir kere sevdaya tutulmaya gör, ateşlere yandığının resmidir.
Aşık dediğin Mecnun misali kör,
Ne bilsin alemde ne mevsimidir. Bir kere sevdaya tutulmaya gör, ateşlere yandığının resmidir.
Aşık dediğin Mecnun misali kör,
Ne bilsin alemde ne mevsimidir.
Çünküsü yok, nedeni yok sevmenin, zamanı hiç yok. Dakikalar zaman üstü, utangaç bir gecenin kucağında yağmurlar vuruyor pencereme. Aşkın vuruyor kalbimin kıyılarına, gecenin bu çıldırtan yalnızlığında aşkın ayak seslerini duyuyorum yüreğimde ve hasretin içimde. Seni seviyorum. Sesini duymak istiyorum uyumadan önce, sabahlara kadar konuşmak, hiç kapatmamak telefonu, aynı düşlere uyumak sonra ve uyanmak aynı güneşe, aynı güneşe.
Bir kere sevdaya tutulmaya gör, ateşlere yandığının resmidir. Aşık dediğin Mecnun misali kör, ne bilsin alemde ne mevsimidir.
Daha bir güzelleştim son günlerde. Gözlerimin içi parlıyor. Kabıma sığdıramıyorum aşkı. Gülmek geliyor içimden, sokaklarda koşar adım yürümek. Tanıdık tanımadık herkese selam vermek. Merhaba ülkemin güzel insanları. Hepinize, hepinize merhaba. Sizi de seviyorum. Yağmuru, denizi, kokusunu toprağın. Gök mavisinde güvercinleri, martıları, dağ eteklerinde gelincikleri. Seviyorum ateş kırmızı, bin dallarıyla köy kızlarını ve elleri hamur kokan anaları. Hepsini, seni de seviyorum. Seni seviyorum, seviyorum.
Kenara mahzun çekilen için, yemeden içmeden kesilen için,
Sensiz uykuyu haram bilen için,
ayrılık ölümün diğer ismidir. Bir köşeye mahzun çekilen için, yemeden içmeden kesilen için, yarsız uykuyu haram bilen için, ayrılık ölümün diğer ismidir.
Senin sevdiğin gibi topluyorum saçlarımı, siyah kazağımı daha çok yakıştırıyorum kendime ve daha çok seviyorum limonlu çayı. Senin sevdiğin her şeyi seviyorum. Türkülerini, memleketinin, feneri ve kara kartalı senin için. Davamızı ve şiiri sende seviyorum. Seni seviyorum. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum, seni çok seviyorum. Yaşamaksa seni sevmek, ben hiç ölmedim. Seni seviyorum.
Sevdaya tutulmaya gel, ateşlere yandığının resmidir. Aşık dediğin Mecnun misali kör kör, ne bilsin alemde ne mevsimidir.